Ben yıllarca burada okudum, çalıştım, görev yaptım. İkincisi de aynı zamanda bu barış sürecinin baş tutabilmesi için, başarılı olabilmesi için hem bir yurttaş olarak, hem bir akademisyen olarak, hem de bir belediye başkanı olarak üstüme düşen sorumluluğu yerine getirme konusunda bir çabanın içindeyim. Mersin'de aynı zamanda Türkiye'nin küçük bir minyatürü. Mersin'de Kürt var, Türk var, Laz var, Çerkez var, Alevi var, Sünni var ve aynı zamanda bir barış adası. Mersin'imizde bu barış yapısını bir örnek olarak da Türkiye'ye hediye edebiliriz, sunabiliriz. Umuyorum Türkiye önümüzdeki süreçte hem eşitliği, hem özgürlüğü, hem de adaleti bir hakkın yerine getirecektir. Ancak hem barış sürecinin onurlu ve kalıcı olabilmesi, hem de demin dediğimiz dileklerimizin yerine gelebilmesi için e, iktidarın behemehal atması gereken bir takım adımlar var. Bu adımların altını da sizin vesilelerinizle çizmek istiyorum. Birincisi, e, tutuklu yargılama bir istisnadır. Şu anda on altı tane belediye başkanımız içeride. Bu yaklaşık on yedi buçuk milyon yurttaşımızın, seçmenin iradesi içeride demektir. Dolayısıyla arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz. İkincisi, üç tane C H P'den on tanesi DEM'den olmak üzere e, kayyum var. Kayyum bir demokrasi ayıbidir. Kayyum bir hak gaspidir, halk iradesinin hiçe sayılmasıdır. Artık yirmi birinci yüzyılda Türkiye yerel yönetimlerinin kayyumla yönetilmesi ortadan kalkmalıdır. Sürecine olan inancın, güvencin yükselebilmesi için hem de demokrasimizin bütün kurum ve kurallarıyla işler hale gelebilmesi için bu zorunludur. Üçüncü olarak da e, hasta tutuklar var. E, bizim mesela bildiğimiz işte Muhittin Böcek, Murat Çalık, benim yardımcım Halil Çalış. Bunların serbest kalıp e, tedavilerini insan haklarına uygun ortamlarda e, gerçekleştirmeleri gerekiyor. Dördüncüsü, e, Anayasa Mahkemesi ve A İ H M'in aldığı kararlar var. Bunların yerine getirilmesi, bu kararlara uyulmasını talep ediyoruz. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, Tayfun Kahraman, Can Atalay, daha bilmediğimiz birçok arkadaşlarımız hem A Y M hem A İ H M kararları gereğince e, serbest kalmaları gerekirken hala tutukludular. E, Onların da serbest kalmaları toplumu rahatlatacak ve barışa olan inancı yükseltecektir. Toplumun önemli bir kesimi dışlanarak barış elde edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan operasyonların son bulması gerekir. Umut hakkına gelince, umut hakkı Türkiye'nin icat ettiği bir şey değil. Bu zaten hem Avrupa Birliği yasalarında hem dünyanın gelişmiş demokrasilerinde belli bir süre yatan insanların Yaşam hakkına Türkiye'de pekala bu hakkı tanıyabilir ve bunu hayata geçirebilir. Tabii bu denilince hemen Öcalan akla geliyor. E, Öcalan'la ilgili Sayın Bahçeli'nin bir çağrısı olmuştu. İşte gelsin e, mecliste konuşma yapsın, e, örgüte çağrıda bulunsun, lav etsin, umut hakkından faydalansın diye. E, şimdi biliyorsunuz e, bir Ekim'de Sayın Bahçeli'nin ziyareti, yirmi iki Ekim'de çağrısıyla yirmi yedi Şubat'ta Öcalan'ın bu çağrıya cevap vermesi ve e, yanlış hatırlamıyorsam dört beş Mayıs'ta örgütün kendini lav etmesiyle süreç hızlandı. Daha sonra on bir Temmuz'da Süleymaniye'de silah yakmayla birlikte de silahların devreden çıkarılması konusunda toplumda büyük bir umut oluştu ve nihayetinde beş Ağustos'ta e, mecliste bir komisyon oluşturdu. E, o komisyon da çalışmalarını tamamladı. Şimdi yapılması gereken şu: silah bırakıldı, bir yasa çıkması lazım, geçiş yasası ya da barış yasası. Sonra eve dönüşler olması lazım. Ondan sonra toplumsal entegrasyon ve beraberinde e, belki hakikatlerle yüzleşme ve aynı zamanda toplumsal rehabilitasyon gibi adımlar e, atılmalı. Bunlar olduğu takdirde Türkiye kucaklaştığında, Türkiye gerçek anlamda kalıcı ve onurlu bir barışı sağladığında inanıyorum ki ve iddia ediyorum ki önümüzdeki beş on yıl içinde bu coğrafyanın en saygın demokrasilerinden biri olacaktır. Bizim çabamız da buna yöneliktir.